Ana bomu kaldır, ana bomu. Bekle, bekle. Az indir. Yavaş yavaş kaldır usta. Kaldır Batur Alp usta. Çok az bom ver oğlum. Ana bomdan sürebilirsin. Al bir şey sür. Kırmayı kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır oğlum, kaldır, kaldır, korkma, kaldır. Tamam, tamam, bom çek şimdi. Bom çek ağır ağır. Kırmanın bomunu çek, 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 çek. Çek usta. Sen tarif et Bayram. Tarif et. Ana bomu kaldır.
Tamam, dön şimdi. Dön. Dön, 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 dön. Dön. Hem dön hem bana bunu çek. Hem dön çek, dön çek, dön çek, dön çek. Dön çek. Suyu yap lan.
Kırmanın bomlarını komple çek.
Hem dön çek, dön çek, dön.
Hem dön hem çek, hem dön hem çek.
Hadi.
Dön, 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 dön. Dön usta, dön, aferin usta. Dön usta, dön. Dön, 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 dön. Korkma, dön. Çok güzel. Usta, usta döndürüyor ya. Tamam. Kırmayı çek şimdi. Kırmanın bomlarını çek oğlum. Çek, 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 çek. Çek oğlum, çek, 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 çek. Ana bomu çek. Çek, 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 çek. Çek usta, çek, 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 çek.
Kapat kırmayı. Kapat.
Kırmaya yavaş yavaş indir. Yavaş yavaş kırmayı kapat.
Kapat kırmayı, kapat, kapat.
Kırmayı kırmayı. Aynen. Çek kendine. Çek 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 çek. Çok güzel. Çek usta çek.
Hadi çek, kapat kırmayı biraz.
Çek ustam çek.
Kapat, kapat, kırmayı kapat, kırmayı kapat. Sonra indiriyorum bak.
Az daha kapat kırmayı. Kapat kapat kapat. Kapat kırmayı kapat. Bekle bekle. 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 Az dön.
Dön Batu dön.
Az dön. Az dön.
Dön.
Yavaş vurdurma oraya.
Dön.
Çok güzel.
Bomumu çek şimdi. Batu kırmayı
Tamam. Kırmanın mumunu komple çek. Yavaş yavaş kırmayı kapat.
Çek, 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 Batu çek. Tamam. Kapat şimdi kırmayı. Batu kapat kırmayı. Kapat, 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 kapat.
Aferin usta.
Kapat.
Usta çok güzel usta.
Kapat kırmayı Batu. Batu al çek onu Batu.
Bak bir dön biraz oğlum daha. Dön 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 dön. Dön. Tamam.
Batu, tamam, tamam.
Tamam. Yavaş yavaş indir.
Kapat kırmayı.
Kapat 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 kapat.
Kapat Batu kırmayı kapat. Az daha dön Batu.
Dur. Az daha dön oğlum. Az daha dön. Az daha dön usta. Evet.
Hadi. Tamam Batu. Tamam kapat kırmayı.
Sade ana bomdan yatsın Bayram.
Kapat kırmayı yerinde oraya.
Girmeyi kapat bakalım. Kapat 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 kapat.
Kapat kapat.
Kapat. Çok güzel.
Kapat kırmayı Batu kapat.
Aferin ula. Usta çok güzel indiriyor. Usta indirdi arabayı.
Tamam Batu. Batu bırak.
Sıfır Şahin indirdi usta gördüğünüz gibi. Bak ustam da alkışlıyor. Teşekkür ederim ustam.
Adamsın Batu.
Eyvallah abi. Batu Bey topla. Hadi teşekkür ederim.